Evet arkadaşlar, yeni yasa gündemde biliyorsunuz. Ee, tarih e, aralığın sonuna kadardı ama ocağın on dördüne kadar uzatıldı. E, Pitbull, Dogo Argentin, Presse, artık Amerikan Bully, Stafford, işte Staff'ler, Pitbull türevleri hepsi artık kısırlaştırılıp çip takılıp ameliyatı olacak. Şimdi e, Raizo bizim e, kaç yıldır bizde, ne kadardır?
İki yıl, evet. İki buçuk yıl.
İki buçuk yıldır bizde ve yani bütün e, bu zamana kadar söylenen bütün kurallara uydu.
İki buçuk yıl olacak neredeyse.
İşte tasmayla geziyor, ağızlıkla geziyor, evin içinde beslenen bir köpek, sosyal bir ırk. Ama bu yasa gereği kısırlaştıracağız.
Atılmak zorundayız.
Hmm.
Evet, şu an.
Ee, yeni çıkan yasaya göre karne ve e, çiplerini uygulayacağız ve sisteme gireceğiz. Ee, tabii yani şöyle içimizde bir sıkıntı var. Ee, sadece pitbull ve türevleri, bu ırklar çocuklara, insanlara saldıran bir ırk değil yani. Hani sokak köpekleri de aşırı derecede saldırılar var.
Kesin.
E o zaman onları da yani o zaman onları da alsınlar.
Ama ön yargı hep bunlarda oluşmuş durumda şu an.
O zaman onları da toplansın. O zaman bütün sokak köpeklerini bir anda toparlansın yani.
Çiplensin.
Şey, evet, tamamen
Ya onun dışında normal evde beslenen küçük ırk teriyerler de gelen misafire saldırabiliyor.
sağ.
Yani bu ön yargıyı hep beraber aşacağız arkadaşlar.
İnşallah.
Ben e, kendi paylaşımlarımda şunu söylüyorum. Bu tarz işte Dogo Argentin, Pitbull, işte Red Nose, Bully besleyen tüm arkadaşlar bence evdeki güzel videolarını, güzel resimlerini, çocuklarla olan, aileyle olan paylaşımları sosyal medyada devamlı paylaşsınlar ve e, çok sağlam ön yargı bitsin.
Ön yargıyı kıralım. Bir kıralım, evet. Ne kadar çok paylaşım yaparsak ön yargıyı da kırmış oluruz insanların gözünde.
Aynen ön yargı, aynen. Ve güzel bir, yani sağlam bir avukat eşliğinde bence bir imza kampanyası başlansın. Yani nasıl insanları zenci, Alman, Türk ayrım yapmadan, o zaman o insanları da öldürelim, o insanları da kısırlaştıralım.
Evet.
O zaman ayrımcılık yapalım yani. Yani sen insanda ayrımcılık yapmıyorsan hayvanlarla da ayrımcılık olmaması lazım.
Hakların lazım.
Kesinlikle.
Yani e, buna bir yasa getirmek lazım, buna bir düzenleme getirmek lazım. Biz hekim arkadaşlar, oda başkanlarıyla beraber bence görüşülüp yani buna bir çözüm bulmamız lazım ama işte ilk başta ilk hareket arkadaşlar e, sosyal medyada bu şeyi yıkmakla, yani e, güzel videolar, güzel resimlerle insanlardaki ön yargıyı değiştireceğiz.
Evet.
Sonra da sağlam avukat arkadaşlarımız aracılığıyla, imza kampanyalarıyla nasıl düzeltilebilir, ne yapılabilir?
Temennimiz kesinlikle.
Bunu dile getirmemiz lazım arkadaşlar.
Evet, dileğimiz
Bunun için mücadele vereceğiz. Ben hekim olarak yani sevdiğim ırklar, şimdi herkesin tabii ki tüm hayvanları seviyoruz. Yani arıyı da, sineği de, atı da, koyunu, keçiyi de hepsi de apayrı ama herkesin gönlünde ayrı bir sevda vardır. E biz de bu köpeklere karşı sevdamız var yani. Gönül bağımız var büyük ırklara karşı.
bunun sevgilerini de kalplerine oturtalım insan.
Ee, yani işte bunu hep birlikte arkadaşlar beraber yapacağız. Ee, E, köpek besleyenlerin gerekirse eğitimlerini verdirmek lazım.
Evet.
Veya bunları özel sertifikayla sahiplendirmek lazım. E, tarım ilçelerde, belediyelerde birçok veteriner arkadaşımız var. Ya bunlarla ilgili biliyorsun emniyet de bir teş- şey kurdu, birim kurdu. on beş günde bir, ayda bir bu besleyenleri ziyaret edilerek evlerinde bakılabilir yani. Hani nasıl bakımı, şartlar uygun mu gibi birçok madde halinde, bir sertifika halinde sahiplendirilebilir.
Evet.
Nasıl insanlarda ayrımcılık yapmıyorsak, din, dil, ırk ayrımı ol-, olmuyorsa, bunun için de Avrupa Birliği ve dünya ülkeleri birleşmişsek, bence köpeklerde de aynı şekilde bu ayrımcılığı yapmamak lazım.
Yap, uygulama yapalım.
Hepsi bir can sonuçta. E, hepsinin ayrı bir karakteri var. E, bunun için mücadele vereceğiz. E, sizin de düşünceleriniz varsa, bu konu hakkında ne yapabiliriz şeyiniz varsa bize özelden ulaşın. Hep beraber güzel adımlar atalım. Kanalımızı takip etmeyi, evet.
Kö- kötü hayvan yoktur. Kötü sahip vardır.
Sahip vardır.
Bu hayvanların bazılarının böyle olmasının sebebi bence sahipleri. Eğer hırçınlığı da varsa sahipleriyle alakalı bir durum. Bu kesinlikle hayvan içinde olan bir şey değil bence.
Evet, tamamen bunlar yetiştirmeyle alakalı şeyler.
O yüzden kesinlikle
İşte bunu mesela dediğiniz gibi eğitimden geçen kişilere verilmesi lazım.
evet.
Takip edilmesi lazım.
Kesinlikle evet evet.
Ee, ve zamanla
Kötü niyetli insanların elinde bulundurmaması lazım bu köpeklerin.
evet, evet.
Önyargı da oradan oluşuyor zaten hep.
Evet. Arkadaşlar kanalımızı takip etmeye devam edin. Sorularınızı bekliyoruz. Yeni videolarla beraberiz. Görüşmek dileğiyle.